Bizim e, borsaya geldiğimizde, şimdi biz hangi kağıtlardan bahsediyorduk falan, onları bir anımsayalım. Perakende diyorduk. E, enerji kağıtlarından bir miktar bahsediyorduk. Orada bir hani trend var ama dikkatli olmak lazım diye. E, ben bankalarla ilgili korkuyorum demiştim. Hava yollarını söylemiştim. E, de, değerli metaller ve savunmadan bahsetmiştim. Şimdi ben hisse senetleri piyasası açısından şöyle bir tablo görüyorum. Bir önce onu anlatayım. Bence piyasa yarın öyle çok büyük oynaklıklar, şunlar bunlar görsek bile öyle devre kesmeleri falan ben beklemiyorum. Ama bu yorumları yaparken de lütfen e, doğru e, bir yerden hareket edelim. İhsan beni uyarıyor. Hemen getirelim İhsan'cığım. E, Orta Doğu endekslerinde neler olmuş? Biliyorsunuz şöyle bir güzelliği var Orta Doğu'da. Onlar e, hafta sonu tatil yapmıyorlar. Cuma günü tatil yapıyorlar. Düşüşlere baktığınız zaman orada bile devre kesici hareketler, çok sert, çok büyük hareketler görmüyor. Yani şimdi sert ve büyük hareket hocam nedir falan dediğinizde, yani sorular geldiği için söylüyorum, öyle devre kesmeler, onlar bunlar ben çok açıkçası beklemiyorum. Tabii oralarla iş yapan, ticareti olan, o bölgeden kaynaklı problemler yaşayacak falan falan böyle şirketler olabilir. Bunlarda çeşitli problemler olabilir. Ama yani işte İsrail bile yüzde altı buçukluk bir düşüş var. Şimdi e, bizim e, piyasamız tabii, hani şunu da göz ardı etmeyelim. Bu arada kusura bakmayın ama bizim piyasanın derinliğinin az olması yarın şu soruyu da bir ara getirtebilir. Ya hocam İsrail borsası bile altı buçuk düştü, bizim borsa devre kesti falan. Böyle şeyler olsa bile ben bizim e, hisse senetleri piyasamızın bundan çok büyük oranda olumsuz etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Neden? Tabii bu yorumu yaparken e, ben rasyonel şeyler üzerinden gitmeye çalışıyorum, düşünceler üzerinden gitmeye çalışıyorum. Bizim piyasanın ise çok irrasyonel olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Yani bizim piyasada manipülasyon, spekülasyon, irrasyonelite almış başını gidiyor. E niye? Çünkü siz eksi reel faizi verirseniz insanlar getiri için bu borsaya birden e, hücum ederse oraya yaşla birlikte kuru, iyiyle birlikte kötü, bilenle birlikte bilmeyen, iyi niyetliyle iyi niyetli, kötü niyetliyse kötü niyetli bir sürü adam girer. Nerede çokluk orada sorun. O yüzden borsamız irrasyonel hareket ettiği için pek çok irrasyonel harekette görebiliriz. Ama ben daha önce de söylediğim gibi hisse senetleri piyasamızda zaten irrasyonel bir yukarı hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Neden?
Hocam normal şartlarda faizler yukarı geliyor. Faizler yukarı geldikçe kaldıraçlı işlem yapanlar, kredili işlem yapanlar var. Bunlar dolayı satmaya başlayacak. Bunların üstüne gidildikçe e, hisse senetleri piyasasındaki yukarı hareket e, zaman zaman satışlarla durulacak, hatta aşağı gelecek. Yüzde yüz katılıyorum. Bunlar olacak ama enflasyonun getirmiş olduğu acayip büyük bir gariplik var Türk piyasasında. Şöyle ki bakın, bir rakam söyleyeceğim size. Bu rakam atmasyon bir rakam değil. Tankut Taner Çelik sağ olsun, bizim e, araştırma müdürümüz gibi her şeyimiz sevgili Oğuz Büktel'le birlikte biz bir e, grubumuz var, araştırma grubumuz. Orada sürekli rakamlarla, araştırmalarla, datalarla bana destek oluyorlar. E, Tankut bugün e, bir şey paylaştı. E, onu e, hemen bir önüme açıp e, söyleyeceğim rakamı. kırk milyar dolar. Bakın, e, halka arzlarla birlikte halka arzlarla birlikte yaklaşık olarak kırk milyar dolar e, piyasaya değeri yaratılmış. Hocam bu nasıl oluyor? Bu neye benziyor biliyor musunuz? Bir tane arazi var. Siz araziye beş katlı apartman yapma izni var, bina yapma. Onu siz on beş kata çıkarıyorsunuz. O arsanın değeri bilmem kaç bin kat artıyor. Şimdi siz Türk lirası cinsinden enflasyonla sürekli artan ve büyüyen fiyatlar, maaşlar, gelirler yaratıyorsunuz. Enflasyon kadar büyüyen, yani senede yüzde yüz büyüyen bir büyüklük yaratıyorsunuz. Yani Türkiye ekonomisi Türk lirası olarak bakıldığınızda geçen sene bir milyar dolarsa bu sene, özür dilerim, bir milyar dolar karşılığı T L ise şimdi bir milyar dolardan daha fazla büyük bir T L e, büyüklüğe ulaşmış durumda. Ne demek bu? Yani arabanın fiyatı beş yüz bin lirayken bir milyon lira oldu. Dolar bazında arabanın fiyatı arttı mı azaldı mı? Azaldı. Niye? Çünkü siz doları da baskılıyorsunuz. Finansal baskılamayla birlikte dövizi de aşağı tutuyorsunuz. Yani şirketlerin değerleri Türk lirası olarak artıyor. Neden? Enflasyon yüzünden. Enflasyon yüzünden artan bu değer enflasyondan arındırılsa ya da gerçekte doların gitmesi gereken e, yere dolar gitse esasında şirketlerin değeri o kadar artmayacak ama siz hem enflasyonu gizlediğiniz hem de doları enflasyon kadar bile arttırmadığınız için bir değer yaratmış oluyorsunuz. kırk milyar dolar piyasa değeri. Bakın, Fakirin daha fakir, zenginin daha zengin, halka arzlara girenlerin üç lira beş lira üç lira beş lira ile birlikte kırk milyar dolar yaratılmış olan bir piyasa değeri var. Ve bu değer nerede duruyor? Borsada duruyor. Bu değer gerçek mi? Hayır değil. Gerçek enflasyondan arındırırsanız ya da döviz gerçek yerine gelirse bu şirketlerin değerleri düşer. Ama bu kısa vadede olmayacağı için ben borsada yukarı hareketin yavaş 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 devam edeceğini düşünüyorum. Bas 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 bağırıyoruz. Artık daha defansif, artık daha dikkatli şekilde hisse seçimi yapılması şeklinde. Çünkü hisselerin değerleri olması gerekenden kat be kat, kat be kat, kat be kat yukarıda. Şimdi bizim bir sevgili arkadaşımız var. Küçük yatırımcı Fikret arkadaşımız. Hocam sen bunları anlatıyorsun ama bu coğrafyada hep bunlar oluyor. Bu borsada da ben halka arza gittiğim, halka arzlara girmişim, girmişim. Hepinizde Nusret, hepinize Nusret'te yemek ısmarlayacak kadar para kazandım diyor. Çok güzel. Ama unutmayalım ki borsada hiçbir zaman para cebinize koymadığınız takdirde size ait değildir. Pozisyonlarınızın hepsi eninde sonunda realize edip uzaklaşmadan ya da dolar bazında cebinize koymadan sizin değeriniz değildir. O yüzden çok tehlikeli bir oyun içerisindeyiz. Seçtiğimiz hisse senetleri, seçtiğimiz şirketler eğer bir şekilde bu K K M'den kaynaklı doların artmaması senaryosu bozulursa patlar. Bunun ben olacağını beklemiyorum ama pek çok şirket, yetmişin üzerinde şirket burada kottan çıkarıldı bu borsada, bunları unutmayın. Dolayısıyla bazı şirketler yok olabilir. Bazı şirketler büyük değer kaybedebilir. O halka arzlardan yedi tavan, sekiz tavan, dokuz tavan, on tavan yapabilirsiniz. Ama eninde sonunda bir e, tortu kalabilir. Ben hep şuna inanmışımdır. Eğer sizin risk iştahınız bu yanlış olduğunu bildiğiniz hareketle alacak kapasitedeyse alın. Devam edin. Halka arzlara da girin. Biz bunları underlying asset dediğimiz bu şirketlerin değerleriyle piyasa değerleri arasındaki fark açıldığı için bizim gibi eski görmüş geçirmiş grey hair e, insanlar bunu yapamazlar. Siz yapabilirsiniz. Sizin çoğunuz belki borsaya ilk defa geliyor. Çoğunuz belki de kripto piyasasını görmüş. Yani altmış binden kripto alan ve hala tutan vardır. Veya e, ya buna eminim. Bir kere bu kısma eminim. Ama bir dolardan alıp tutan olmadığına da o kadar eminim. Dolayısıyla zararlar hep cepte tutulur. Karlar bir şekilde realize edilir. Dolayısıyla hep kaçan balıklar büyük olur. Yani küçük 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 karlar edersiniz. O ettiğiniz karlar sizi çok mutlu eder. Hocam şu kadar kazandım, bu kadar kazandım dersiniz. Ama eninde sonunda hepsi bir gün gidebilir. Bunları sakın unutmayın. Hisse senetleri piyasası, kripto piyasası gibi işlemeye başladı.